Gereğinden bir fazlasını yapma. Bir işe girdiğinizde iş için sizden rutin beklentiler vardır. İşin gerektirdiğini yaparsanız işte tutunmaya devam edersiniz. Ya kriz anları, ekonomik bunalımlar zamanı, işte o zaman işe kendinden bir şeyler katan bir fazlasını yapanlar işte kalır. Diğerlerinden bir süreliğine vazgeçilir. Her iş kendi güçlüğünü içinde taşır. Severek ve dikkatle işinizi yaparsanız rutin beklentileri karşılarsınız, maaşı almaya devam, işe devam, rahat ve iç huzuru. Hayat, kriz anlarıyla doludur. Böyle günlere hazır olmalısınız. Sizden beklenenleri tam yapmalı, mükemmeli aramaya devam etmelisiniz. Peki bu nasıl olacak? İşin her zamankinden yavaş gittiğini gördüğünüzde durup beklemeli ve düşünmelidir. Ne aksıyor iyi gözlemelisiniz. Bunu sürekli alışkanlık haline getirirseniz ve çözümler sorunlara cevap olabiliyorsa artık siz işyerinin gözde elemanlarından sayılırsınız. Ama övgü ve onama beklemeyin. İşverenler ve arkadaşlar her nasılsa bu durumlarda övgüyü esirgerler. Siz yılmayın. Faydasını her durumda işte kalanlar listesinde adınızı gördüğünüzde yaptıklarınıza değdiğini göreceksiniz. Siz de bir an önce bir adım sonrasını düşünenlerden olmalısınız artık, değil mi? Sürekli. İş imkanları sizlerin olsun.